Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'den çok çekici bir paylaşım geldi. Bunun üzerine birçok hayranı Kerem Bürsin'den acilen atak gelmesi gerektiğine dair yorumlarda bulundular. Bir bakan, bakanın gözüne ayır, ayırmadığı Hande Erçel milyonların aklını başından aldı. Sevilerek takip edilen başarılı isim son paylaşımı ise kısa süredeki milyon aşkın beğeni aldı. on binden fazla yorum alan Hande Erçel'in tarzı ise çok beğenildi. Sizler Hande Erçel'in son paylaşımı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.